Merhaba, bugün sizlerle birlikte ev tanıtımı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yapacak demiştim. Fortnite gelecek. Hemen şurayı toplasınlar. Annem, babam, dedem, Ali ablayı, babamı hemen tanıtıyorum. Geçiyoruz. Bye. Geldik. Babam burada.
Hı hı.
Burada dedem var. Burada da Hülya ablam var. Burada da annem var. Size bir uyarı yapacağım. Sese gelen Hasan abiye sese gel yani. Hemen like'ı gönderiyoruz. Enes Batur'a, Cem, bir tane yok Ecenaz, Çikilop Ecenaz'a da böyle bir like yapıştırıyoruz. Anıl Manav ve Efe Aydan kanalına da abone atıyoruz. Ve bizim kanala Kemal Türk, onu yazarak bizi bulabilirsiniz. Aile büyüyecek lan. Size kediyi göstereyim mi? Sıkı neredesin? Bakın. Kedi Van kedisi. Van. Bugün Anıl sen bunu izliyorsan bugün eve geliyorum. Efe sen de izliyorsan saat 1'de Fortnite'a gireceğim. Ya da şimdi Fortnite'a gireceğim. Fortnite videosu gelecek. Şimdi onları toplamasını bekliyoruz. Ne yapalım? Bu kadar. Ne yapacağız? Bakalım. Ponçik'le oynayalım. Ponçik kendini tanıt. Kaçtı bakın burada. Hey very very. Ve gitti. Şu an kamerayı koydum. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Hı? Balıkları göstereyim size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da şöyle.
Baba, bu ne? 20 yazıyor üstünde ne? Ne pekmezi? Keçi boynuzu.
Şurada bak Meli. Kraker. Minnoş. Magi. Dedeme söyleyeyim şu. Dede. Hani en son sana demiştim bir tane balık sıkıştı ya.
Evet.
O hala da çıkamamış.
Orada yaşıyor. Onun evi orası.
Hı?
Anladın sen onun neyin ne olduğunu.
Ben Vildan teyzemlere gidiyorum.
Birazcık sıkıntılı. Soğuk söylüyor.
Ben Vildan yengemlerin yanındayım. Şimdi çıkıyoruz. Burası işte şöyle bir koridor. Bir şey yok yani. Çıktık, çıktık. Kapıyı kapattık. Ben geldim.
Gel kızım. Geç.
Seviyor. Ben birden seyrediyor diye.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyiyim.
İyi misin?
Kendini mi çekiyor?
Yok. Sen de çekiyorsun.
E kendini çekiyor. Bize doğru dönük ya. Karşıya çevirmen lazım. Bir video çekiyormuş da ama şu an kendini çekiyorsun.
Onları da çekiyorum.
Onlar ha tamam öyle çeviriyor. Video çekiyormuş.
Videoya çıktı.
Şuraya kadar uzatılacak.
Nasıl?
İyi. Dedemlere kalmaya geldik işte. Ya bugün gidiyoruz 5'te.
Aa, bugün mü?
Hı hı, daha dün geldik.
Yasak yok mu?
Bilmiyorum 5'te çıkacağız dedi.
5'te. Ama akşam 5'te mi sabah 5'te mi?
Öğlen.
Öğlen. Allah Allah. Onun televizyonun sesi çok yüksek. Eğlenebiliyor musun burada bari?
Evet.
Kediyle oynuyor.
Kediyle oynuyoruz evet.
Kendi şeyinle oynadın mı?
Ha, evet.
PlayStation'ınla oynadın mı?
Oynadık. Bir tane çekeceğiz zaten video dedemle.
Ha.
Çekemiyoruz mu dedik, çekeriz dedik. Ama uzaktan görecekler. Sıkıntı o. Dedem ya da benim yanıma gelecek.
Tabii.
Ya da dedem oynayacak. Ben çekeceğim.
Tabii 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 öyle olması lazım.
Benim de arkadaşlarım da var da.
Hı.
Ama gidemiyorsun değil mi?
Ya evdeler.
Tabii.
Bizim sitedeler.
Tabii gidemiyorsun mecbur.
Telefonla.
Evde çekim yapıp birbirinize mi gönderiyorsunuz?
Yok. YouTube'da onlar izliyor.
Onlar izliyor. Ha, süper.
Evet. Bye. Ben Fortnite videosu için açarım.